Saadet Partisi Karamürsel İlçe Teşkilatı'nın Halkla İlişkiler Başkanı İbrahim Kaya yönetim kurulundan görevinden ayrıldı. Karamürsel Aktif Haber olarak İbrahim Kaya ile şu anda birlikteyiz. Saadet Partisi'ndeki yönetim kurulundan ayrılma nedeniniz nedir Sayın Kaya?
Şimdiye kadar Saadet Partisi sadece Karamürsel'de değil, Kocaeli'de en çalışkan bir parti gözüküyordu. Fakat bu son yaklaşık 6 aydır, bir senedir Saadet Partisi Karamürsel'de ve Kocaeli'de <clears throat> çalışmalarda aktif değil, pasif duruma düştüğünden dolayı ben Karamürsel'de pasif duruma düşen bir partide fazla çalışmak istemedim. Bulunmak istemedim daha doğrusu. Daha aktif bir yönetim, daha aktif bir teşkilatta görev almak ve bu teşkilatın tekrar yapılanması için dışarıdan mücadele etmeye karar verdim. Bu yüzden de şimdilik görevime ara vermiş bulunuyorum. İnşallah yeni yönetimde, daha güçlü bir yönetimde Karamürsel'de ve Kocaeli'de ses getirecek bir Saadet Partisi, milli görüş İnşallah tekrar bizim burada iktidara yürüyen bir yolda çalışmalarımıza devam edeceğiz inşallah.
Sayın Kaya, bu verdiğiniz bilgiler doğrultusunda başka bir partiye geçmeyeceğinizi açıkça ifade ediyorsunuz. Sadece Saadet Partisi'nden yeni yönetimde, yeni kadrolarla çalışmak istediğinizi, daha başarılı olmak istediğinizi ifade ediyorsunuz herhalde.
Evet, evet.
Bu konuda bunları son olarak Karamürsel Aktif Haber'e
Şu anda başka bir partiye geçmeye falan hiç düşünmüyorum. Yani ben milli görüşçüyüm, işte milli görüşçü doğdum. Ruhlar aleminde bile Erbakan'dan beraberdik diye düşünüyorum. Erbakan çizgisinden sapmamaya çalışıyorum. Tamam mı? Ama partimiz şu anda sanki Erbakan çizgisinden sapmış gibi duruyor. Ben de tekrar Erbakan çizgisine gelinceye kadar dışarıda beklemeyi düşünüyorum.
röportaj için teşekkürler Sayın Kaya.
Bir şey.